Canlar selam, mekana hoş geldiniz. Bugün biraz daha şöyle kafa dağıtma tadında bir video ile karşınızdayım. Böyle araya bir tane olsun. Bugün lise anılarımdan anlatacağım size. Yani ben lisemden çok memnundum. Şöyle memnundum. Yani okulun yeri olsun, evime yakınlığı olsun, hocaları olsun, müdürü, müdür yardımcısı. Ben yani bu okulda öğretmenlerle çok iyi anlaşan öğrenci vardır ya, o bendim işte. Bütün hocalarımla iyi anlaşırdım. Ama hocalar da iyiydi yani. Ne kadar bizim sınıftakiler beğenmese de. Neyse, ben daha çok sınıfta yaşananlardan ve birkaç şeyden bahsedeceğim. Böyle araya tadımlık videodur bu. Şimdi ben 9. sınıftayken bizim bir tane edebiyat hocamız vardı. Ben seviyordum hocayı yani. Gayet şeydi. Gerçi ilk sınavından düşük almıştım <laughs> biraz ama olsun. İyi bir hocaydı ve hocanın şöyle bir uygulaması vardı diyeyim. Bir defteri vardı. Defterde öğrencilerin adı yazardı. Her dersin başında işte ilk 10 dakikası ya da ilk 15 dakikası öğrencilere soru sorardı dersle ilgili. Eğer bilirsen artı puan, bilemezsen eksi puan. Şimdi ama diyebilirsiniz ki öf, bir soru soruyordur ki hoca zor biliniyordur falan. Hiç soruları öyle değildi. Yani bir soruyu mesela bir derste soruyordu, iki ders sonra başka bir öğrenciye soruyordu. Hatta arada iki dersin bile geçmesine gerek yok. Bir ders. Geçen hafta soruyordu. 3 gün sonraki dersinde soruyordu. İletişimin ögeleri, işte olay hikayesiyle durum hikayesinin arasındaki farklar nelerdir? İşte şimdi tam da hatırlamıyorum. Bayağı 5 sene geçince üstünden. Sorular böyleydi. Aslında kolaydı. Ama bilemeyen çok oluyordu ilginç bir şekilde. Bilmiyorum. Ben daha neler anlatacağım. Bu bir şey değil ki. Mesela bir tane arkadaş vardı. İsim vermeyeceğim burada. İsteyen kendini üstüne alınabilir. Hiç umurum bile değil. Özellikle hocanın uygulamalarından biri de şuydu. Bu sözlü notuyla alakalıydı. İşte performans notu diye geçiyor. Sözlü diyelim. Sınıfa kesinlikle geç gelemezsin. Geç gelirsen seni tahtanın orada bekletirdi ve soru sorardı aynı şekilde ama şöyle geç kaldığın için bir eksi yerdin. Soruyu bilemezsen bir eksi daha yerdin. Bir tane bizim arkadaş vardı. Bilerek geç geliyordu sadece sözlüğe kalkmak için. Hani niye? Gereksiz yani, ekstradan eksi yiyorsun zaten ama bilmiyorum kafasından ne geçiyordu, hiçbir fikrim yok. Sonra bir daha görmedim <laughs> zaten onu. O gitti galiba 10. sınıftan sonra. Bir fizik hocamız vardı. Çok seviyordum.
Hocanın bir yazısı vardı. Kadın iki eliyle beraber yazabiliyordu bu arada. Hem sağlak hem solak iki eliyle de yazıyordu ve yazısı o kadar düzgündü ki. Kitap gibi yani, okumama şansın yok. Ve sürekli bize böyle çalışma kağıtları falan yapardı. Biz onları fotokopiciden alırdık, çözerdik, yapardık hem ödev olarak hem sınav çalışması olarak. Ya dediğim gibi kadının yazısı inanılmaz düzgündü ya. Şimdi biraz bizim sınıftakilere gelelim. Benim her sene istisnasız bir acayip kişilerle denk gelmişliğim oldu. Bunun en çok hissedildiği yer 11. sınıf. Allah'ım böyle bir şey olamaz. Ve ben o sınıfın başkanıydım. Ya şu 3 tane arkadaşım var şimdi bakın. İsimlerini vermeyeyim. Biri yanımda oturuyordu. Eğer bu videoyu izle onlar biliyor. Biri yanımda oturuyordu. Biri en yakın arkadaşımdı. Bir tanesi de aynı lisede okumuyorduk ama ta ortaokuldan beri 6 senedir tanıdığım bir arkadaşım var. Ona dert yanıyordum ben. Böyle bir şey olamaz. Yani sınıf çok kalabalıktı ki eşit ağırlıktaydık. Sözel sınıfı açılmamıştı. Bir tane dil vardı. O normalde 2 sayısal vardı. Nüfusları azdı. Biz 3 sınıf C, D, F. Eşit ağırlıktık. İnanılmaz kalabalıktık ve ben bizimki kadar kuduran bir sınıf daha bilmiyorum. Yani şu kadar söyleyeyim. Bir sınıftaki her şey kırılabilir mi? Doğru cevap evet kırılabilir. Yani saatinden işte masasına, lambasından penceresine, hani pencere hadi bizim sınıfta kırılmadı da bizim sınıftan biri yaptı. Bir kapı kırılmamıştı, onda 12. sınıfta ve başka sınıftaydık. Böyle bir baktık. <laughs> Yanımda oturan arkadaşımla 12. sınıfta da yan yana oturuyorduk. En öndeyiz. Böyle kapıdan baktık. Karşı sınıfın kapısı bir böyle yaylandı. Ne oluyor dedi, kapı kırılmış. Yani 11. sınıfta çok böyle işte disipline vereceğiz diye korkutuyorlardı. Diyordum Allah'ım inşallah ben bunlar yüzünden disiplinlik olmam. Çünkü bizim hiçbir olayla alakamız yok. Ama şöyle bir şey yaşandı. <laughs> 11. sınıftayken bizim sınıfa bir tane kız geldi. Şimdi kız da şey yani bir süre olmuştu, sonradan geldi artık. Nakil mi olmuş her neyse. Geldi bir ders ya. Bir kız oturuyordu duvar kenarında mı ne? Bir oradaki erkeklerde bir kavga çıktı. Biz kızı hemen kendi tarafımıza çekip korumaya aldık. Yani hemen aldık gel işte falan filan önünde falan duruyoruz. Hocalar gel bilmem ne, sonra kız bizim sınıftan <laughs> gitti.
Ya rezil bir durum ya Allah'ım. Daha düşündükçe yani defterim var benim. Ben ona yazdım. Bu arada bu hani sınıfı mesela gruplaşma derler ya, 11. sınıfta bir altılı grup vardı, bir üçlü vardı, bir başka kızlarım vardı falan ama hepsi birbirinden haberdar şekilde. Yani işte tek tük orada iki kişi var hani sınıfla çok muhatap olmayan, en iyisi o bence. İşte biz vardık, bizim grup vardı, arkadaşlar falan daha tanıdıklar şeklinde. İşte çok muhatap olmadıklarımız vardı ama sınıf valla şimdi 40 küsurdu da 40 desem 30'u berbat. <laughs> Valla buradan ister izlesinler ister gram umurumda değil yani. Hiç sevmiyordum. Zaten bunu söylüyordum. Bak bir kere başıma ne geldi. Mimlenme, hani mimlenen öğrenci olduğum için ben hani hocayla müdür yardımcısıyla arası iyi diye. 12. sınıfta beden dersiydi. Ben de dedim ki ya bedenle çıkacağım yani yorulacağım. Zaten hani tam sınav senesi. Beden eğitimi hocama demiştim ki hocam ben sınıfta hani sessizce ders çalışabilir miyim? O da dedi tabii çalışabilirsin. Sınıfta ben varım, bir de bir tane arkadaş var. Yani şey arkadaşım değildi de hani tanışıklığımız vardı. Sessiz bir kızdı zaten. Neyse ben kulaklığımı takmışım. Akıllı tahtadan bir siteden böyle artık kimya mıdır bir şey bir test açmışım. Müzik dinleyerek onu çözüyorum. Bir kapı açıldı. Sınıftan biri girdi içeri başka biriyle. Ben sonra onlara ne baktım? Benim arkam dönük. Ben görmüyorum ki. Kulaklık da takılı, bir şey duymuyorum yani. Sallamadım. Aradan 2 gün falan geçti. Şimdi bu geliyor. İşte geçen gün beni bilmem ne diye şikayet etmişler sınıfta. Dedik hayırdır? İşte böyle böyle demişler de şöyle demişler de falan. Çok anlatmayayım orasını şimdi. Ondan sonra dedi ki bize niye çemkiriyorsun? Hani biz nereden bilelim? Yok işte dediği laf şu. Ben işte kim olduğunu biliyorum da neyse. Sinirlendim dedim biliyorsan söyle o zaman milleti suçlayacağını. Tövbe yani. Gelmiş işte şey suçluyor. Ben bu arada o sınıftaki kıza da suç atmıyorum şimdi, yanlış anlaşılmasın denk gelirse. Başka biri de söylemiş olabilir. Ben zaten görmedim ne olduğunu. Ondan sonra işte ben biliyorum da bilmem ne ya, orada bir laf edeceksin o olacak. Zaten bunlar bir belli grup vardı. Bütün 12. sınıf boyunca benimle uğraştılar zaten. Yani içimde kalan ukdelerden biri onların ağızlarını burunlarını kırmak. Ya bunu gerçekten ciddi olarak söylüyorum. Özellikle bir grup vardı. O grupta biri vardı.
Yani <laughs> aklım, yani gülüyorum da bir yandan da sinirim bozuluyor yani böyle. Çünkü bütün adını sanını yani gözümün önünde suratı. Şu 11. sınıfta bir telefon toplama mevzusu vardı. En çok da orada canım sıkılıyordu. Çünkü millet ben telefon getirmedim diyordu. Aslında getiriyordu. Ya ondan sonra ya da işte başka şeyler yapıyordu. Bir katakulli yapıyordu. O telefonları koymuyorlardı yani. Ben bir arkadaşım vardı, onunla mutlaka koyardı. Sınıfta 40 kişi varsa ve 20'si koyuyordu, 20'si telefonum yok diyordu. Şimdi bunu da nereden anlıyoruz biz? Şimdi 40 kişinin ilk başta 35'i var dedi. Sonra o 30'a indi, 20'ye indi. Belli yani. Sınıf hocamız çok çekti bizden 11. sınıfta. Yani kadını delirttiler. Kadın artık şey dedi hani her öğretmenler odasına girişimde sizden şikayet duymaktan bıktım diye. Ve kadın haklıydı. Yani benim daha anlatmadığım tonlu olay var. Bir liste yapsam 3 saat anlatmam lazım benim şu an burada. Ya burada şimdi hocalar da şöyle falan, bizim hocalarımızın hiçbirinin şeyi yoktu. Yani bir işte bir gıcıklığı olsun bir şeyi ben hani ortaokuldan beri şimdi düşünüyorum bir. Hatta ilkokuldan alayım. İlkokuldan lise sona kadar bütün öğretmenlerimi toplayıp benim sevemediğim 2 tane falan öğretmen oldu. Bir tanesi lisede, bir tanesi ortaokulda. Nedenini kim olduğunu söylemeyeceğim. Benim bilen arkadaşlarım vardı. Ben sevemedim. Gidip hocaya bir şey diyemem. Mesela benim sevmediğimde bütün sınıf çok seviyordu. Şimdi ben sınıfı anlattım, kendime anlattım. Anlayın ne anlamda ben bunu dediğimi. Mesela sınıfta grup olarak bozuluyordu. Ben sonra lise bittikten sonra bir şey için gitmiştim liseye. Bu tercih dönemi mi ne artık hocaya soracaktım. O arada mesela bizim sınıfta olup sonra açığa açık muhabbetinden de bir şey anlatacağım. Dur. Açığa geçen biri vardı. Çocuk düzelmişti mesela. Hani gayet böyle kibar olmuş falan. Hiç okuldaki haliyle alakası yoktu. O yüzden hani o bence tamamen grup onları bozuyordu. Açık muhabbetinde de şunu anlatacağım. Bu da son anım olsun. Çok uzatmayayım videoyu. Şimdi bu bizim sınıftaki üçlü grup. 12. sınıfta. Bunlar geldi, biz açığa geçiyoruz falan, böyle herkese öpüştüler. Tek tek vedalaştılar falan. Ben de arkadaşıma diyorum ki Allah'ıma bin şükür olsun kurtuluyoruz.
Ertesi gün mü oldu? Ya da işte o gün cuma günüydü de pazartesi mi diyorum. Allah'ım ne olmayacaklar. Biri yok, ikisi orada. Dediler niye gitmediniz siz? E işte bizim aileler izin vermedi. E niye biz sizi askere uğurlar gibi uğurladık? Hayallerim yıkıldı o gün ya. Ya dedim en sonunda rahat edeceğim. Onlar işte o bir kişi ayrıldı dediğimde o sonradan benim denk geldiğimde düzelen kişiydi. Burada kimse, ben şimdi bunu arkadaşlarıma da izletirim. O şey bilerek linkini atacağım sırf baksın diye. Onlar tek tek anıları hatırlayacaklar zaten. Ben bunun listesini yapacağım, daha da anlatırım. Ben de lisedeki anılar o hocalarla var. İsmi lazım değillerle var. Ben bunları anlatırım. Böyle araya bunlar tadımlık video. Bu anı olsun. Bir gün çocukluk olur. Bir gün başka şey olur. Böyle araya küçük anılar atarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.